Duygularımızı göstermek acizlik midir? Duygularını yaşayan ve gösteren insanlar dayanıksız, güçsüz, ezik insanlar mıdır? Duyguları yaşadığımızda mantığımızı devre dışı bırakıp duygusal kararlara kapılıp gidebilir miyiz? Eğer duyguları göstermeye müsaade etmeyen bir evde büyüdüyseniz belki siz de böyle düşünüyor ve duygularınızı gizliyor olabilirsiniz. Oysa duygular hayatın gerçek rengidir. Duygular olmasaydı dünya çok sönük, çok renksiz bir yer olurdu muhtemelen. Duygular aynı zamanda bizi uyarırlar, bize bir mesaj verirler. Sınırımız ihlal edildiğinde, kalbimiz kırıldığında, bir kayıp yaşadığımızda bizi uyarırlar ve gerçeklikle yüz yüze getirirler. Bir duyguyu yaşamak ve göstermek, o duygunun içerisinde kapılıp mantıklı kararlar vermeyi engellemez. Aksine bir duyguyu yaşayıp kabullenmek ve ifade etmek, gerçeklikle kurduğumuz ilişkiyi sağlamlaştırır. Örneğin kırıldığımızda, incindiğimizde, hayal kırıklığına uğradığımızda, kırıldım, incindim, bu beni hayal kırıklığına uğrattı demek yerine öfkelenmeyi tercih ediyor olabiliriz. Öfkelenerek diğer insanlara bağırıp çağırmak, tartışmak, kavga etmek gerçek duygumuzu gizler. Böylece diğer insanlar bizim her zaman öfkelenen, öfkelendiğinde de bağırıp çağıran biri olduğumuzu düşünürler. Oysa bizim gerçek duygumuz kırgınlıktır. Biliyor musun, bu beni çok kırdı dediğimizde bizde ne olduğunu anlama fırsatı sağlarız o insana. Gerçek duygularımızı yaşamak ve göstermek sanılanın aksine ne acizlik ne de güçsüzlüktür. Tam olarak gerçekliktir. Gerçek duygularını yaşayan, gösteren ve ifade eden insanlar bu dünyadan daha çok lezzet alırlar. Son olarak Tahir Hoca'nın, Tahir Özakkaş'ın bir cümlesiyle bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Akvaryumun dışını kapatırsanız sizde hangi balıkların yüzdüğünü hiç kimse göremez.